Siz kimsiniz? Siz kendinizi ne sanıyorsunuz? Siz kim oluyorsunuz Türkiye Cumhuriyeti'nin anayasasının maddelerine ben uymayacağım diyebiliyorsunuz? Siz bu cesareti, bu yüzü, bu hadsizliği yapacak cesareti kimlerden alıyorsunuz diye soracağım. Zaten bu Yargıtay'ın apır sapır kararlarının gerekçelerine baktığınızda ilk işareti bir ay önce Fethi Yıldız'ın hesabından verildiğini açık açık görüyorsunuz. Utanmadan çıkmış bizleri, yani anayasayı savunanları tehdit edecek kadar haddini aşmış ve hatta şaşmış durumda. Biz sizin bu tehditlerinize boyun eğecek olsak sizin yaptığınız gibi vakti zamanında safımızı değiştirir, ondan sonra da işimize bakardık. Öyle yapmadık. Bu ülkenin anayasasını kafama göre değiştiririm sanıyorsanız, buradan açık açık söylüyorum, avucunuzu yalarsınız. Bu terbiyesizliği yapacak bir ceza dairesiyle karşı karşıyayız. Kime bağlı bu ceza dairesi? Yargıtay'a. Kim tarafından atanıyor arkadaşlar bu hakimler? HSK. Bu HSK'nın başında kim var? Aha bu var. Yılmaz Tunç var. Yargıtay 3. dairesinde oturan 5 tane üstüne hakim cübbesi giymiş erkek geçtiğimiz gün itibariyle darbeye teşebbüs ediyor. Darbeye teşebbüs ediyor sevgili arkadaşlar. Bir hukukçu sıfatıyla hukukun üstünlüğüne, anayasayı koruyacağına, namusu ve şerefi üzerine yemin etmiş 599 milletvekilinden biri olarak hukuka dair söyleyebileceğimiz aslında hiçbir şey yok. Ortada hukukla ilgili tartışabileceğimiz en küçük bir konu yok. Ama buraya bir hukukçu sıfatıyla çıkıp söz kullanmamın sebebi şu: kendisini hukukçu sanan, bakın hukukçu demiyorum, kendisini hukukçu sanan ve koca koca sıfatları sırtında taşıyıp bu halkın iradesine, arkamda yazan şu yazıya darbe yapabileceğini sanan AKP'li ve MHP'lilerden geçilmiyor ortalık. O yüzden onlara iki satır cevap vermekle mükellefiz. Benim elimde bir karar var. Bu kararın adı Yargıtay 3. Ceza Dairesi'nin aldığı bir karar. Bu bir karar değil arkadaşlar. Bu elimde gördüğünüz şeyin adı bir darbe girişimi belgesidir. Yargıtay 3. Dairesi'nde oturan 5 tane üstüne hakim cübbesi giymiş erkek geçtiğimiz gün itibariyle darbeye teşebbüs ediyor. Darbeye teşebbüs ediyor sevgili arkadaşlar. Bu bizim konuyu abartmak için, dikkat çekmek için söylediğimiz bir şey değil. Şunu soranlar çok oluyor. Ya bu ülkede ilk defa mı anayasa ayakları altına alınıyor? İlk defa mı bir anayasa maddesi uygulanmıyor? Yok. Daha önce de uygulanmadı oldu. Daha önce de anayasayı ihlal etmeye kalkanlar oldu. Açık açık söyleyeyim, Recep Tayyip Erdoğan 3. kez adaylı. 2 kere aday olabilir normalde anayasa uyarınca. 3. kez seçildi ve şu anda orada oturuyor. Bu önümüzdeki sürecin geçirdiğimiz süreçlerden farkı şudur. İlk defa tarihinde 20 yıllık iktidarında AKP-MHP iktidarı gemi o derece azıya almışlardır ki artık anayasayı uygulamadıklarına bir kılıf uydurma gereği hissetmiyorlar. Yani daha önce dedikleri gibi ya evet Tayyip 3. kez aday olabilir ama bakın aslında ikinci kez ilk dönemden bunları uydurmaya gerek görmedikleri bir süreçteyiz artık. Artık açık açık üstünde hakim cübbesi olan insanların bu elimdeki kararla ben anayasa madde 53'ü takmıyorum, tanımıyorum, ben anayasa madde 153'ü ilga ediyorum dediği ve utanmadan başına Türk milleti adına yazdığı bir darbe teşebbüsüyle karşı karşıyayız.
Bu arkamda yazan yazı egemenlik kayıtsız şartsız milletindir var ya, bu sadece Mustafa Kemal Atatürk'ün bir sözü değil. Bu bizim anayasamızın 6. maddesinin giriş cümlesidir. Ve o cümle şöyle devam eder. Türk milleti egemenliğini anayasanın koyduğu esaslara göre yetkili organlar eliyle kullanılır. Egemenliğin kullanılması hiçbir surette hiçbir kişiye, zümreye ve sınıfa bırakılamaz. Hiç kimse veya organ kaynağını anayasadan almayan bir devlet yetkisi kullanamaz. Şimdi soralım, hem de böyle isimlerini gizlemeye gerek yok, İsimle cisimle soralım. Başkan Muhsin Şentürk, üye Hakan Yüksel, üye Mustafa Doğru, üye Şerafettin Saka, üye Mustafa Karayıldız. Siz kimsiniz? Siz kendinizi ne sanıyorsunuz? Siz kim oluyorsunuz Türkiye Cumhuriyeti'nin anayasasının maddelerine ben uymayacağım diyebiliyorsunuz? Siz bu cesareti, bu yüzü, bu hadsizliği yapacak cesareti kimlerden alıyorsunuz diye soracağım. Ama kimlerden aldıkları da o cevapların sahipleri de dün akşamdan beri birer birer düşüyor. Mesela bir tanesinden başlayalım. Yılmaz Tunç Efendi'den başlayalım. Adalet Bakanı bu insan. Bu insan Adalet Bakanı. Anayasa Mahkemesi'nin kararına uymuyorum. Anayasa madde 153'ü ben takmıyorum. Ne yaparsanız yapan diyen bir Yargıtay Ceza Dairesi var. Bununla da yetinmiyor ha. Dönüyor bize ayar veriyor Yargıtay Ceza Dairesi. Meclise ayar veriyor. Meclise diyor ki siz benim hükmüme karşın nasıl olur da bunun Can Atalay'ın vekilliğini düşürmezsiniz diyor. Bu terbiyesizliği yapacak bir ceza dairesiyle karşı karşıyayız. Kime bağlı bu ceza dairesi? Yargıtay'a. Kim tarafından atanıyor arkadaşlar bu hakimler? HSK. Bu HSK'nın başında kim var? Aha bu var. Yılmaz Tunç var. Yılmaz Tunç bu rezilliğe karşı ağzını açıp tek laf ediyor mu? Etmiyor. Ama ne buyuruyor? Türkiye Cumhuriyeti bir hukuk devletiymiş. Bunu buyuruyor. Mahkeme kararlarını bahane ederek sokak hareketleri çağrısında bulunmanın kimseye bir yararı yoktur diye de yine kendince utanmadan aba altından sopatı gösteriyor. Şunu açık açık Yılmaz Tunç'un da, Recep Tayyip Erdoğan'ın da, Devlet Bahçeli'nin de, Fethi Yıldız'ın da, kendini bu devletin sahibi sanan herkesin de bilmesi lazım. Ortada bir anayasa yoksa ortada bir devlet yoktur. Ortada bir anayasa yoksa ortada bir cumhurbaşkanı yoktur. Ortada bir anayasa yoksa ortada bir bakan falan yoktur. Ve şu anda Yargıtay'ın yaptığı şey budur. Ortada bir anayasa yok. Ben bir zümre olarak bu milletin egemenliğini elime aldım, tutuyorum diyor. Bu ülkenin Adalet Bakanı bunu söylüyor. Yargıtay 3. Ceza Dairesi bunu söylüyor. Fethi Yıldız var sonra, tanırsınız. MHP Genel Başkan Yardımcısı. Zaten bu Yargıtay'ın apır sapır kararlarının gerekçelerine baktığınızda ilk işareti bir ay önce Fethi Yıldız'ın hesabından verildiğini açık açık görüyorsunuz. Yargısal aktivizmmiş ama ne kadar süslü süslü cümleler kuruyorlar. Kurmadıkları tek bir cümle var. Anayasa madde 153'ten kimse bahsetmiyor.
Anayasa madde 153'ten bahsedebilecek, çünkü kendine hukukçuyum diyebilen, hukuka saygısı olan, kendine bir parça saygısı olan hiç kimse bundan bahsedemiyor. Şunu diyor Fethi Yıldız: hukuk kuralı uygulayıcının elinde değişmemelidir. Hakimler ne diyorlarsa anayasa odur diyebilir mi? Fethi Yıldız bunu anayasa 153'ü mülga etmeye kalkan ceza dairesine söylemiyor, yanlış anlamayın. Fethi Yıldız bunu anayasa mahkemesine söylüyor. Kendi ağzıyla söylüyor. Devam ediyor. Ne diyor biliyor musunuz? Yasama organının yerine geçerek norm da ihdas edemez, mevcut olan normu da görmezden gelemez. Peki sormak lazım Sayın Yıldız. Her konuda çok fikriniz var ya, şunu da bir söyleyin bakalım. Anayasa madde 153'ü görmezden gelen Yargıtay 3. Dairesi hakkında ne düşünüyorsunuz ya? Ne düşünüyorsunuz? Hani avukatsınız ya, hani milletvekilisiniz ya, hani namusunuz ve şerefiniz üzerine söz verdiniz ya bu ülkenin hukukuna sahip çıkmak için. Buyurun buradan davet ediyorum. Bu konuda bir açıklama bekliyorum. Gelelim üçüncü ve en tehlikeli karaktere. Üçüncü ve tekrar ediyorum en tehlikeli karaktere. Mehmet Uçum. Dün gece saat 1 bir tweet yumurtluyor. Bu insan sarayda oturan hukuk politikaları bilmem nesinin başı. Hepsi birbirinden atanmış olduğu için bu sıfatların ne olduğunu da aklımızda tutmakla çok uğraşmıyoruz arkadaşlar. Ne diyor biliyor musunuz açık açık? Bu çerçevede Yargıtay'ın aym ihlal kararına uymama kararı gerekçeleriyle doğrudur diyor. Devam ediyor. Gemi azıya alanlar listesinde birinci sıraya Mehmet Uçum yerleşmiş durumda. Yargıtay'ın kararı ayrıca turnusoldür. Kim milli yargıdan yana, kim değil belli olur diyor. Tehdit ediyor. Mehmet Uçum bu ülkenin namuslu, onurlu, okuma yazma bilen hukukçularını tehdit ediyor. Evet, Yargıtay'ın bu dairesi bir anayasa mahkemesini iplemiyor, bir anayasa mahkemesi kararlarını iplemiyor, bir değil birden çok anayasa mahkemesini ayaklar altına alıyor. Mehmet Uçum ne yapıyor? Sarayın yaveri ne yapıyor? Çıkıyor bizi tehdit ediyor. Ya milli yargıdan yanaymışız ya bunlardan yanaymışız. Ya bu ülkede anayasayı savunmak, anayasanın bir maddesini savunmak, anayasaya saygıyı savunmak ne zamandan beri gayrimilli oldu? Bize gayrimillilik dersi verecek son insan sizsiniz. Önce bir parça utanmanız varsa açın savcının mütalasını okuyun. Türk hukukunda bir tane dayanak bulamamış, hiç utanmadan, arlanmadan, yüzü kızarmadan Amerika ve İngiltere anayasalarına bahisle gerekçe yazmaya çalışıyorlar bu ülkede ya. Geldiğimiz nokta bu. Ve bunların müsebbipleri, bunların baş sorumluları utanmadan çıkmış bizleri, yani anayasayı savunanları tehdit edecek kadar haddini aşmış ve hatta şaşmış durumda. Buradan hepsine ayrı ayrı seslenelim. Sizin tehditlerinize papuç bırakacak bir halk yok bu ülkede. Biz sizin bu tehditlerinize boyun eğecek olsak sizin yaptığınız gibi vakti zamanında safımızı değiştirir, ondan sonra da işimize bakardık. Öyle yapmadık. Demirden korksak da trene binmezdik. O yüzden sizin boş tehditleriniz parti içi çekişmelerinizde işe yarayabilir ama bu ülkenin gerçek yurttaşlarını bir parça olsun ırgalamıyor sevgili arkadaşlar. Son olarak da şunu söylemem lazım. Hep madde 153'ten bahsediyoruz. Başka maddeleri var bu anayasanın. 6. maddesi var, egemenlik kayıtsız şartsız milletindir diyor. 11. maddesi var. Anayasanın bağlayıcılığı ve üstünlüğünden bahsediyor. Anayasa hükümleri yasama, yürütme, yargı oranlarını, idare makamlarını, diğer kişi ve kuralları bağlayan temel hukuk kurallarıdır diyor. 153. maddeden zaten bahsettim. Yani Yargıtay 3. dairesinin bu 5 tane üstüne hakim cübbesi giymiş şahısla yapmaya çalıştığı şey anayasanın 1 değil, 2 değil, 3 değil, 4 değil, 5 maddesini birden Devlet Bahçeli ve yaverleri istiyor diye ortadan kaldırma girişimidir. Açık açık adını koyacağız. Bu ülkede beğenmediğiniz bir kurum mu var? Bu ülkede kararlarını beğenmediğiniz bir yüksek mahkeme mi var? Bu ülkede beğenmediğiniz bir anayasa maddesi mi var? Yolu bellidir. Yolu bellidir. Anayasa da bellidir. Bu meclisin nitelikli çoğunluğunu almayı becerirsiniz. Ondan sonra getirir bir anayasa değişikliği yaparsınız. Ha ondan sonra oturulur tartışılır bunun meşru olup olmadığı. Ama sen MHP %10 oyla ben bu ülkenin anayasasını kafama göre değiştiririm sanıyorsan, sen AKP ben %35 oyla bu ülkenin anayasasını kafama göre değiştiririm sanıyorsanız, buradan açık açık söylüyorum, avucunuzu yalarsınız. Bir kere daha da Sayın Genel Başkan'ın ifade ettiği gibi dün akşamdan beri dayanışma duygularını ileten, bugün sabahtan beri çeşitli kurum ve kuruluşların önünde eylem yapan tüm siyasi partilere, tüm sivil toplum kuruluşlarına, tüm yurttaşlarımıza gerçekten yürekten teşekkür ediyorum demem gerekir belki ama edemiyorum. Çünkü bu teşekkürlük bir işi aştı. Çünkü bu Türkiye İşçi Partisi ya da Can Atalay lehine yapılacak bir işi çoktan açtı. Şu anda bu yapılan eylemliliklerin tamamı bir yurttaşlık vazifesi şeklinde hepimizin boynunda asılı duruyor. Biz de Türkiye İşçi Partisi olarak biz şunu yaptık, biz bunu yaptık demek yerine bu ülkede anayasanın son kalan kırıntılarına sahip çıkmayı isteyen herkesle birlikte hep birlikte bir şeyler yapabilmenin yollarını arıyoruz. Bunun için de tekrar bugün bizimle temasa geçen ve tepkilerini ortaya koyan herkese teşekkür ediyoruz.